Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte ne olduğunu bilmediğim ve kısa olan bir korku oyunu oynayacağız. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hep birlikte bu oyunu çözmeye başlayalım. Oyunun adı Go to Bed. Yes, it is. Okay. Go to bed. Tamam. Yatağa gideceğiz her türlü. Tamam. Go to bed. Okay. Ha, pikselli bir oyun. Evet. Go to bed diyor. Gideyim. Ay, bir şeyler mi çıkacak acaba? Aman diyeyim. <clears throat> Ön kapıyı kilitledin mi? Hayır. Hay aksi. Tam ben kilitlemezken. Aha. Ne oldu şimdi? Tekrar kilitlemem gerekiyor herhalde. Tamam. Kilitleyelim kardeş. Kilitlemem gerektiğini bilmiyordum. Tamam. Gideceğim. Gidemiyorum şu an. Ben bir acaba kapıyı mı açsam? Ha. Ha, şurayı ben bir kilitleyeyim arkadaşlar. Kilitleyebiliyor muyum? Nasıl kilitliyorum? Tamam. Tamam. Şu an kilitledim. Burası benim evim. Tamam. Ne diyor? Kullan. Ha. Evet, kilitledim. Evde yokuz. Aa, pencereyi kapattın mı? Hayır. Allah da seni kahretmesin. Oradan gelecek. Tamam. Bir dahaki görev pencereyi ve kapıyı kilitlemek. Abi kimsin? Bir suratını göster bakayım. Okey. Şimdi halledeceğiz. Merak etmeyin. Tamam. Şimdi <laughs> bu beni her türlü yiyecek ama bence, ne diyorsunuz? Şimdi ben bir şu pencereyi bir kapatayım. Evet. Sonra da şu kapıyı da bir kilitleyeyim. Tamam mı? Bakalım bu sefer nereden gelecek? Dolabı kapattın mı? Hayır. Sen bunları falan kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Yatağa yatalım arkadaşlar. Bu sefer ne diyecek gerçekten çok merak ediyorum. Evet, kilitledim. Evde yokum. Evet. Pencereyi de kapattım.
Çok korkunç değil mi? Allah, alarmı açtın mı? Evet desem ne diyecek? Açmadım ki. Sanki bilmeyecek. Al sana alarm. Kırdı kapıyı. Abi alarm olsa ne olacak? Adam zaten beni öldürmeye meyilli ya. Bu nasıl bir iş ya böyle? Her türlü beni öldürüyor bu adam. Boğazlıyor. Çok sağ ol. Alarm nerede peki? Oo, hep böyle mi oynayacağız ama? Tamam, şimdi bir alarmı kapatacağız arkadaşlar. Lanet olasuca alarm ya aman. Alarm hangisi acaba? Şimdi şöyle şunu bir kapat. Alarm şu mu? Evet, alarm. İlerle, şu kapıyı da kapat. Daha ne diyecek acaba? Bir bakalım, belki beni yine kaldırmadan bir şeyler diyebilecek mi? Dolabı kilitledin mi? Daha ne diyebilir ki? Hiçbir şey diyemez bence. Ne diyorsunuz? Hadi yatalım bakalım. Ama alarm çok saçma. Adam zaten beni öldürmeye meyilli. Evet, kapıyı kilitledim. Her tıklattığında gerilmem peki. Gerçek olmasa bile. Evet, pencereyi de kapattım. Evet, alarmı da açtım. Al işte, ne dedim? Her türlü öldürecek adam beni. Alarmı tınlayan kim? Ne diyor? Ay, bıçak lazımmış bana. Şimdi gelecek yine. Alarmı kapatmasın peki? Bıçak almam lazım. <laughs> Pis. Tamam, bu sefer bıçak da alacağız. Bakalım. Hiç de kısa bir oyun değil. Bayağı uzun bence şu an. Sürekli bir şeyleri al diyor bu bana. Tamam, halledeceğiz bu sefer. Önce şu pencereyi bir kapatalım sıra sıra. Şu alarmı kapatalım kardeş. Evet, şöyle. Şunu da kapattık mı? Şimdi şuradan bir bıçak alacağım ben. Şuradan mı almam gerekiyor? Heh. Bıçakları aldım. Başka bir şeyler almam gerekiyor mu? Yeter artık ha. Televizyon kumandasını alayım mı? Ne alaka? Şu ne? Almam gerekmiyor. Tamam, artık yatabiliriz bence. O bıçağı kullanacağız herhal. <sighs> Evet. Vallahi böyle fobi var herhalde ya. Bende var şu an. Bu sesler beni korkutuyor. Şimdi alarmı da çalacak. Evet, bıçak da aldım. Şimdi gelecek. Aha!
Polis geldi. Ben niye elimde bıçaklarla kaldım? Well done. Oha! Tamam, sonunda başka şeye geçebildik. Şükür. Oo, o da değişmiş. Okey. Şöyle bir ilerlesem artık yani bir gına geldi biliyor musunuz? Mesela çöp al demiyor. Bunu al demiyor. Tamam, kapıyı aç bakayım. Yine biz bir pencereleri kapatalım. Evet, başka. Bak orada bak bir şey var. Ne bu? Fare kapanı mı acaba bu? Neymiş be bu? Garip. Şu ne? Ha, burada bu var. Kapıyı kilitleyelim. Yine bir alarmı kapatalım. Evet, şunu da kilitleyelim. Yine bıçak mı almam gerekiyor abi? Mutfak neresi? Mutfak burası. Bıçağı da aldım. Tamam. Artık alıştık sanki. Ne diyorsunuz? Yatalım hadi. Niye yatamadık? Evet. Ev güvenli mi? Evet. Emin misin? Pek değilim. Ne oldu şimdi? Niye beni tekrar buraya attı bu? Al işte. Evet demem mi gerekiyormuş? Ne alaka be? Ne bileyim güvenilir mi değil mi? Nereden bilebilirim ha? Güvenilir diyeceğim, tamam. Allah'ım ya Rabbim. Doğru, hepsini kapadık yani. Sonuçta güvenilir sayılır. Şu bıçağı da alalım şuradan. Evet. Evet, eminim. Good. Bu muymuş olay ya? Yürü git ya. Tamam. Çok basic şeyler var. Oha. <gasps> Neredeyim? Burası neresi? Allah da kahretmesin. Ana, ev hiç güvenilir değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, bayağı güvenilir. Oh my. Bu ne? Beni zincirlemiş bu. <gasps> Aa, neredeyim? Kapı açılıyor mu? Kapı açılıyor mu? Ne var? Ay, karşıma bir şey çıkmasın, yalvarırım. Bu ne? Bu benim <laughs> böbreğim değil herhalde. Evet. Ay, ilerledikçe bir şeyler çıkıyor. O bir ayak mı? Ne görüyorum? Tövbe estağfurullah. Bu ne? <laughs> Mezar taşı mı gördüm? Aha, kemik memik bir şeyler var. Kitle. Hay aksi.
Et mi var orada acaba? Birinin eti mi? Kaburga mı? Yerde kemikler görüyorum. Bir buzdolabının içindeyim herhalde. Evet, şurada bir kapı var. Ben buradan mı geldim? Bir dakika. Çıkış yok mu? Yok. Şunu alamıyor muyum? Mezar taşı bu arkadaşlar. Kefenmiş. Uyumam gerekiyor sanırım. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Aa, şunu kullan diyor. Bir dakika. Bir dakika, onu mu kullan dedin? Evet. Kapıyı mı kilitledim? Ben uyuyayım en iyisi. Uyuyabiliyor muyum? Heh. Uyusam iyi olacak çünkü. Belki başka yer. He? Ne dersiniz? Yatamıyorum arkadaşlar. <gasps> Yatamıyorum. Ne yazıyor orada? Yağ mı? Kapıyı açık mı bırakıp öyle mi uyumam lazım? Aa, uyuyamıyorum vallahi. Nasıl ya? Abi yatırır mısınız beni ya? Tövbe estağfurullah. Yok, uyuyamıyorum ya. Az önce uyumuştum ne güzel. Yine mi tekrar bir şeylere bakmam lazım? Anlamadım ki. Şunları falan da alamıyorum. Yiyemiyorum da. Aha, dur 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 dur. Burası başka bir alan. Allah, çok karanlık burası. Göremiyorum ki hiçbir şey. Ha, ne bu? Ne bu şimdi? Çöp kutuları. Evet, yine bambaşka bir alan. Aa, bu kim? Bu kim? Vallahi karşıma bir şey çıkacak. Çıkma lütfen. Beni mi kestin? Ne yaptın? Ev hiç güvenli değilmiş anlaşıldı. Heh. Aha, anahtarı buldum. Vallahi de buldum anahtarı. Billahi de buldum. Ama yol neresi? Yolu bulamıyorum. İyi mi? Hadi bakalım, o kilitli kapıyı bulacağız. Lütfen karşıma bir şey çıkmasın. Yalvarırım. Yalvarırım. Bu arada ben kayboldum. Bir dakika. Aynı yere mi gidiyorum şu an? Vallahi aynı yere gidiyorum gibiyim. Burası neresiydi? Çok karanlık. Göremiyorum ki hiçbir şey. Ya aynı yere gidip gidip geliyorum. Ha, şuradandı. Çıkış burasıydı sanırım. Evet, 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 evet. Kapı. Burası, burası, burası. Aç, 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 aç. Ah, tırman, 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 tırman. Aha. Ne oldu şimdi? Ben yine buradayım. Kapı açılmıyor. Neden? Bıçağım var mı? Bıçağım da yok. Ne yapacağız? Kullanamıyorum. Bunun için kod lazım. Şunu açalım mı? Açamıyoruz burayı da. Ne yapacağız şimdi?
Televizyonda falan bir şeyler var mı ya? Ne yapacağım abi? Kaldım ben burada. Camdan çıkalım mı? Camdan çıkmak istiyorum. Ne olur aç şu camları. Yalvarırım aç. Aa, ne diyor? Önce alarmı etkinleştirmem lazım. Ama ben... Ne diyor bir dakika? Ne yapacağını kaçırdım ya. Ne dedi ya? Göremedim ki. Abi alarmı ekart etmem lazım. Nasıl edeceğim? Oha bak. Arkamda net biri var. Benim de adım Sibel'se. <laughs> Arkamda biri var çünkü az önce böyle değildi. Burası. Sanki. Burada kilitli. Bu tarafa doğru mu ilerlesem? Bir dakika. Ne olur karşıma jump scare falan çıkmasın. Göremiyorum. Neresi burası? Burada neden ışık yok? Cık, açılmıyor. Şurayı açacağız. Burada açılmıyor abi, nasıl çıkacağım ben buradan? Ne diyor? Bir şeyler koyabiliriz. Tekrar oraya mı dönmem lazım? Merdivenden çıktım. Merdiven neresi? Evet, şuradan mı çıktım ben az önce? Neden yatağında değilsin deyip beni mi öldürdün adam? Evet. Oyun bu kadarmış. Garip bir oyun ama hafif bir ürpermedim değil. <laughs> Umarım bu videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki korku videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.